Trabzon valisi ve valilikten yapılan paylaşımlar gündemde. Vali İsmail Ustaoğlu AKP'nin birinci sıra milletvekili adayı Bakan Karaismailoğlu'nu havalimanında karşıladı. Partililerin coşkulu karşılamasında ön sıralardaydı. Adil yarış ve etik kurallar bir kez daha sorgulandı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı için koşmaya hazır mıyız?
Havalimanında meşalelerle coşkuyla karşılandı. Boynuna Trabzonspor atkısı attı, konuştu. Buraya kadar her şey normal.
Türkiye Yüzyılı için koşmaya hazır mıyız?
Ama karşılama ekibinde vali de vardı. Görevinden istifa etmeden milletvekili yarışına giren Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nu havalimanında yalnızca partililer değil, Trabzon valisi de karşıladı. Her adımda da yanındaydı. Karaismailoğlu AKP'nin Trabzon'dan birinci sıradan milletvekili adayı. Bu görüntüler bir kez daha adil seçim yarışı tartışmasını doğurdu. Vali görevi olmadığı halde iş başındaydı. Yasa, etik, kural bir kez daha gündeme geldi.
Seçimlerin adil olması esastır. Sayın Bakan adaysa aday olarak çalışmaya devam etsin. Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcısı iken yasa gereği istifa etmek durumunda kaldı. Ama her şey yasa değil, biraz da etik kurallara bağlı olarak gelişir. Yapılan bu işlemin etik olmadığını, bunu şiddetle kınadığımı altını çizerek ifade ediyorum.
Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu 26 Ekim 2018'de Cumhurbaşkanı kararnamesiyle atandı. Şehrin en uzun süre valilik koltuğunda oturan ismi oldu. 6 yıldır görevde ve vali 2021 yılında sosyal medyada başlayan bir destek kampanyasına da katıldı. Erdoğan'ın yanındayız etiketine destek verdi. Bakan Karaismailoğlu valiliği de ziyaret etti. Türkiye Barolar Birliği Başkan Yardımcılığından istifa eden CHP 1. sıra adayı Sibel Suiçmez tepki gösterdi.
Valilik makamında mevcut il başkanı ve adayla birlikte bir program yapması, görüşme yapması, konuşma yapması ve bunun da valilik resmi internet sitesinden yayınlanması seçim güvenliğini, seçimin adil olmamasını bizatihi yaratacak bir durumdur.